Trafik var, park yeri yok, yakıt pahalı. Peki insanlar neden bu motoru tercih ediyor? Karşınızda Honda P C X, en çok satan scooter olmasının altı net sebebiyle. Şehir içi ulaşımda çevikliğiyle rakipsiz. Aralardan geç, her yere park et. Trafik onun için bir engel değil, avantaj. Konfor mu dedin? Geniş sele, yumuşak süspansiyon ve modern tasarımıyla keyifli bir sürüş sunuyor. yüz kilometrede sadece iki iki buçuk litre yakıtla cüzdan dostu. Bu devirde bu tüketim resmen hazine. Bozulmaz, üzmez, ikinci elde değerini korur. Honda kalitesi yıllara meydan okuyor. Türkiye'nin dört bir yanında servis var, parça sorunu yok. Motor değil, resmen kolaylık makinesi. Start stop, L E D farlar, akıllı anahtar. Scooter dedin ama teknoloji fışkırıyor. P C X sadece bir motor değil. Trafikte özgürlüğün, ekonomide aklın, konforda şıklığın adı. Sizce P C X mi, yoksa başka bir model mi daha iyi? Yorumlara yazın. Abone ol, motosiklet dünyasının nabzını kaçırma.